Casper bu gece burada. Sen emniyetteki işini hallet, sonra eve geç.
Sen nereye?
Beliz Bilen'e, savcının ipini çekmeye.
Ne istiyorsun?
Konuşmak istiyorum.
Benim babamın durumu dışında seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Oktay.
Sen konuşmayacaksın zaten, ben konuşacağım. Açar mısın?
Ne istiyorsun? Ve bak beni germe, söyle. Niye geldin söyle.
Meryem o aşık oldu.
Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Gidecek başka kimsem yok.
Ben senin kimsen değilim Oktay.
Tek yakınım sensin Beliz.
Benim kafam çok dolu, tamam mı Oktay? Yani yerinde değil. Bu babamın konusu falan. Ben başka bir şey düşünebilecek durumda değilim.
Geçiştirme beni. Geber de iyi olmuş de. Daha beteri gelsin başına de ama beni geçiştirme.
Ha sen, ben seni anlarım, hissettiklerini anlarım diye geldin bana. Neyse yani en azından bana neler yaşattığını farkındasın. Bu da bir şey.
Biz seninle ne yaşadıysak sen kendi isteğinle yaptın. Ben seni hiçbir şeye zorlamadım Beliz.
Şurada acından ölsen senin içini ferahlatacak tek bir kelime bile etmem ben.
Ne yapacağım ben? Savaş Meryem'e aşık olduğumu anladı. İyice emin bundan. Ha? Ne yapacağım?
Meryem senin sırrını sonsuza kadar saklar. Eğer Savaş'a dokunmazsan tabii. Sen de başarılı, güçlü bir adam olarak hayatına devam edersin. Ama onların mutluluğunu uzaktan izlemek zorunda kalırsın.
Ya ikisine de bulaşmayacağım. Sırrım Meryem'de kalacak. Ya da sırrım ortaya çıkacak. Birbirlerinden biraz uzaklaşacaklar.
Gerçekten çok zor bir ikilem. Çok kötü sıkıştırmış seni. Bence Savaş biliyor zaten senin olduğunu. Yani Meryem'in seni sakladığını. Ama senin gibi bir adamın onun eline değme ihtimalini kabullenemiyordur. Aşk tabii yani. Gözler kör, kulaklar sağır.
Yok, ikisinden de vazgeçemem. Yani ölürüm yine hapse girmem. Ölürüm Meryem'i o herife bırakmam.
O zaman öleceksin. Çünkü başka seçeneğin kalmıyor.
Ölsem bir tek sen üzülürsün, biliyorum bunu.
Yok, annen.
Bıraktığım parayı duyunca sevinir bile. Nefret ediyorum ondan.
Niye anlatıyorsun sen bana bunları ya? Niye geldin sen? Kaybettiğin iktidarını aramaya.
Nerede kaybetmişim ben o iktidarımı?
Erkeklik gururunu, senin sandığın tüm kadınları. Oktay bırak, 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 Oktay bırak, bırak! Yaklaşma, yaklaşma, git erkekleri başka yerde ara.
Eski günlerdeki gibi.
Oktay, bırak, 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 Oktay yapma, dokunma, dokunma, bırak, bırak.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Berk, bırak, bırak gitsin Berk. Berk yapma ne olur. Berk.
Beliz! Beliz, ben Savaş Sargun, aç kapıyı.
Ne oluyor bu saatte?
Önemli olmasa rahatsız etmem. Eski sevgilinle ilgili konuşmamız gerekiyor.
Gidip kendisiyle konuşsan.
İçeri zorla girecek biri olmadığımı biliyorsun. Ama sen davet etmezsen bu kapının önünde sabaha kadar bekleyeceğim. Sen çıktığında yine soracağım sorularımı.
Bitmedi daha seninle işim. Şerefsiz herif. Sus.
Çok müsait değilim aslında. Yani ne söyleyeceksen söyle.
Nasıl ayrıldığınızı bilmem lazım. Cenazede ayrıldık demiştin. Nefret ediyordun.
Uzun süreli bir ilişki. Ayrılırız, barışırız.
Uzun süreli bir ilişki. Ne kadar mesela?
Oralara girme.
Barıştınız mı yani? Doğru mu anlıyorum?
Seni ilgilendirmez.
Artık ilgilendiriyor. Neden ayrılmıştınız siz? Bu Oktay Şahin başka birine aşık olduğu için mi?
Ne demek istiyorsun sen?
Oktay diyorum. Meryem'e aşık olduğu için ayrılmış olmayasınız. Bence sen de nefret ediyorsun o heriften. İtiraf etmek istiyorsun. Söyle. Ne kadar iğrenç bir herif olduğunu anlat. Kurtul. Hadi. Söyle. Evet.
Özel konular bunlar. Soracağım başka bir şey yoksa.
Kimin bu telefon?
Benim.
Açsana o zaman. Bu saatte avukatını aradığına göre önemli bir şey.
Alo.
Alo.
Beliz ben.
Oktay senin yanına mı geldi?
Hı hı.
Söyle mailine baksın.
Tamam. Tamam peki.
Ne istiyormuş Meryem?
Yani bilmeni istese seni arardı.
Kimi aradığını bilmiyor muymuş?
Niye?
Ben Beliz Bilen dedin ya. Garip değil mi? Kimin o elindeki telefon?
Benim diğer telefonum.
Lütfen Savaş, lütfen gider misin? Gerçekten.
Nerede o herif?
Savaş bir dakika. Bir dakika. Savaş.
Neredesin?
Savaş saçmalıyorsun bak gerçekten. Savaş, Savaş bir dakika gerçekten bak.
Neredesin?
Savaş saçmalıyorsun bir dakika. Savaş.
Nerede o herif?
Savaş saçmalıyorsun bak. Savaş. Ya tamam buradaydı tamam. Biz kavga ettik, çıktı gitti, nereye gittiğini bilmiyorum. Ya zorbalık mı yapacaksın? Burası benim evim. Eğer kendine yakıştırıyorsan
Fark etmez. Burada olup olmaması benim için bir şey değiştirmiyor. Bırakalım da böcek gibi saklanmaya devam etsin, değil mi? Son bir soru.
sonra gideceksin.
Tanıyor musun bunu?
Tanımıyorum.
Tanıyorsun. Ne alakası var Meryem'le?
Bilmiyorum.
Cenazede oradaydı. Ondan önce dükkana gitmiş. Kavga etmişler Meryem'le. Hatta sen de oradaymışsın.
Ben hatırlamıyorum.
Senden tiksiniyor Beliz. Bunların hepsini anlatmak için yanıp tutuşuyor. Sırf babam için susuyor. Ama ben susmayacağım.
Cenazeden sonra evde de olay çıkartmış. Müvekkilin senin Meryem. Hiçbir şey demedim sana. Ya da onu geçtim, sen sormadın mı avukatı olarak? Kim bu kadın, nereden tanıyorsun? Her yerde yanında olay çıkartıyor diye.
Ben özel hayatıyla ilgilenmiyorum.
İkimiz de yalan söylediğinin farkındayız. Ama bu sorunun cevabını almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Beliz!
Çıkmış senin böcek saklandığı yerden.
Beliz aç şu kapıyı.
Sıkıştığını duydu galiba.
Ona bundan sonra bir adım bile yaklaşmayacaksın. Yoksa pişman olursun.
Kimin bu kapıdaki araba?
Ne işin var lan senin burada? Sevgilimin evi benim burası.
Sen daha 2 saat önce başka bir kadının evini basmadın mı? Elinde silahla.
Sen neyin nispetini yapıyorsun ha? Beliz niye aldın bu adamı içeri sen?
Senden tiksindiği için. Ama korkma. Sorularıma cevap vermedi. Belli ki başka bir hesabınız var. Satmadı seni. Şimdilik. Ama merak etme. Onu da çözeceğim. Sırası gelince tabii.
Çıkın ikiniz de evimden.
Sağ ol Beliz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.